Merhaba arkadaşlar. Most Wanted'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Ee, en son ne yapmıştık? Vallahi ben hiç hatırlamıyorum çünkü gecikmeye çektim. En son Supra almışız. Şu şu abi hangi abimizde? Ha, şu Supralı abimizi yok etmiştik. Hatta Supralı abimize bug yapıp öyle yok etmiştik. Birazcık serinin ağzına yüzüne vurmuştuk. <laughs> O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Buna tekrar devam edeceğim. Yani bunun görevlerini bitireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Hatta ya da direkt onun görevini boş verip şunun görevini yapsak daha mantıklı olur. Evet, en son bu aldığımızın görevlerini yapalım. Ee, şuradan minimum bir drag yarışımız var. İlk drag yarışı galiba bu. Kanka bana anlatma, ben oyunun içinden geçtim artık. Beni bırak. Underground iki videosu da gelecek. Uç. Çapız. Sağa geç. Yürü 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 yürü. Küçükken bu yarışı ben geçemiyordum ya. Böyle geçtik. Bak kardeşim iki yüz otuz dört mis. Ben şu mesajları da okuyayım da o yazı gitsin oradan. Git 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 git. Tamam, polis polis aramadı. Ee, minimum minimum speed trap var. Şunu yapalım, o biraz zor olur. Altı çekeyim şuradan. Ha, turboyu çok harcadım. Eski şeyler bu underground. Bir dakika, şu tuning'i de ayarlamam lazım. Steering. Aa, aerodinamik, ha şey yapmadım, okey. Dur, tekrar gir. Steering'i arttır. Tamam. Çık çık duruyor. Daha rahat dönecek şimdi. Vurma şerefsiz. Dün zaten dün demişim. Önceki bölüm zaten kafayı yedim. Abi golfe bak ya.
Ben saat birinci oldu. Kaç fark var? Üç kişi harbiden. Oy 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 oy. Arkada Allah'ım neler oldu. Param olsaydı burayı beyaz yapacaktım. Jantlarından parlak yapacaktım ama param olmadığı için yapamadım. Araba çok seviyor. Niye? Böyle koçum. <clears throat> Ve bu videodan sonra belki, yani belki dediğim gene uğraşacağım da ben. Eğer ölmezsem veya herhangi bir şey olmazsa bir P U B G videosu da gelecek. İnşallah düzgün bir sıraya on ve üzeri bir sayıya ulaşabilirsem onu yollayacağım. Ama ulaşamazsam Mortignastraze olacak. Bıraktım şurada yapıştır. Oyunu bu arada grafik modsuz bir şekilde oynuyorum. E, fark ediliyor da o kadar çok da fark etmiyor. Ben gene bilgi vereyim dedim. Ve araba dönmüyor şu an. Abi kaybettim ya. Lanet olsun. Ne yaptım? Teşekkürler oradaki. Allah razı olsun. Abi şu oyunun botları beni kafayı yedirtecek ya. Bir de bunu daha da zor modda oynayanlar var. <clears throat> Artık yarışları biraz daha var. Abi ben golfe çarptım, arkadan da bana bu şerefsiz vurdu. Ağzını yüzünü tüküreceğim ya. Babacım bak burada kısa yol var. Bana kafayı yedirtmeyin.
Mesela bug üzerinden bir üst kademeye geçtik. Abi bir üst kademeye geçtiğimiz için adamlar daha zorlu geliyor doğal olarak. Bizde de para yok, arabayı geliştiremiyoruz. Ondan doğal olarak yani gene de kazanıyoruz. Bas oğlum, bas oğlum. Supra'nın bu hızlı ve öfkeli de biliyorsunuzdur o. Bir tane Supra var. Turuncu. Vinili dosyası olarak eğer bulabilirsem onu atarım. Vinili olarak onu takarım, onunla takılırız. Onu yaparız. Şurada şu yüzünden kaybedersem tamam. Oh, geçtik, sıkıntı yok. He he. Ne oldu lan? Ha, arkada speed trap varmış. Dur şuradan dönelim, bunu da yapalım. Diğer ki videonun şey olmuş olur. Ne kadar yetecek bilmiyorum da. Araba ne kapı yapıyor be. iki yüz istiyordur gene ya. Evet. Yetmedi. Şuradan eve gidip oradan bir daha alayım. Ee, minimum şundan devam. <clears throat> Polis görevlerini sonraki videoya bıraktığım için çok onları böyle yapasım yok. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Aa, burası açıkmış lan. Keşke oradan gelseydim. Vurmasınlar da şimdi arkada. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oraya girmem abi. O, o kısa yola girmeyin. Eğer siz oynuyorsanız, çünkü o kısa yol, yani bilgisayarınız iyiyse bütün grafik ayarları açıksa oraya girmeyin çünkü orası çok dolu oluyor. Arabanız çok hız kaybediyor. Ve burası açıksa buraya kesinlikle vurun. Yani benim gibi mal gibi direkt girmeyin de. Şöyle durayım. Adamlar takılmadı lan hala.
Aa, burada açılmış. Keşke gitseydim oraya. Oğlum ne oluyor, bu araba niye bu kadar kaymaya başladı ya? Vur şimdi şuna. Ha. <clears throat> Vay anasını satayım, hiç takılmıyor bana. King Bomb. Bak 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 nasıl geliyor bak. Geçecek beni. İşte bu. Klik. Ha, polis tüt tüt yok, tüt tüt yok. Maksimum minimum minimum. Şunu da yapalım. <laughs> Bunları aradan çıkaralım. <clears throat> Ha, burada dönüş var. Keşke kapılar açılmasaydı. Ha bak, ben açmış. Allah. Ya subhanallah. Aha, yirmi saniye var. Ne oldu? yirmi saniye daha, çok güzel. Evet, son düz zaten buradan finish'e gideceğiz. Tamam, son düzlük. Ne olur son düzlük olsun. Bitsin artık bu yarış. Değil. Hı.
Evet, buymuş. Seni bir yirmi saniye bırakacağız büyük ihtimalle. Allah vurma. Hadi yirmi saniye. Hadi yirmi saniyeden daha yukarı. yirmi yedi işte bu be. Aa. iki dakika yirmi iki saniye. Allah Allah Allah, sakin ol. Motor. Aha, yarışlar bitti. Milestone'dan ha şunları yapalım. yüz doksan beş. Hor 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 hor. Bas oğlum. Değil bu ama olmayacak büyük ihtimalle çünkü nitrom yok. Hemen trafiği koydular bak hemen daha üstünde.
Patrol East, be advised.
Sakin ol.
We're receiving
iki yüz yedi çok güzel. <clears throat> yüz doksan beş bu ise yüz seksen beş bu. Hayli hayli yaparım burada. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Ya bundan sonra işte bak, yüz doksan altı, iki yüz dokuz güzel. Tamam. Go to Safe House. Onu bir kaydedelim. Milestone üç. Bir tane daha lazım. sekiz parça dokuz. üç dakikadan daha kısa sürsün. Tamam, bir de bunu yapayım. Ondan sonra bu bölümümüzün burada sonuna gelelim zaten.
Copy. Go ahead.
Kanka ölür müsün lütfen? Beni uğraştırmayıp ölür müsün lütfen?
Roger that.
Şuna vursan zaten yok olacağım şimdi.
Detailing units now.
Hop. Hadi görüşürüz. Bunun altında yer var mı acaba? Nasıl olmaz ha bak. Buraya mesela hideout çok güzel olmuş. Hmm, hop, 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 hop. Güzel. Şimdi eve bir gidelim. Kaydet oyunu. dokuz binde paramız oldu. Milestone görevleri de tamam.
Bir sonraki bölümde de bounty görevini yapıp ondan sonra bu ablamızı da yok edeceğiz. Bu ablamızın eee, hangi arabası? Ay, Mazda'sı varmış R X sekiz. Ben R X yedi hastasıyım ama öyle bir sıkıntı var ama çok tatlıymış bu. Tamam. Bugünkü bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde de şu bounty görevlerini halledip bu ablamızı yok edeceğiz. Edeceğiz. Konuşamadım. Edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.